Evet sevgili dostlar, öncelikle herkese merhabalar. İnsanların yaşamlarıyla alakalı onlarca alan gezdik, onlarcasını göstermeye çalıştım. Ve elimden geldiğince her noktaya girmeye, göstermeye, olayları tam dışından değil de içinden anlatmaya, yani olduğu gibi göstermeye çalıştım hep. Ve yine bir farklı bir alanda insanların yaşadığı alanları pisliğin içinde görmek üzücü olduğunu zaten bundan önce de belirtmiştim. Bir yaşam alanı görüyorsunuz. Pislikleri zaten anlatmayacağım. Küçük bir odaya aldıkları güvenlik, kapı savunma sistemi alınmış. Şu anda sürgü taşı dahil herhangi bir şey yok. Burası bir yaşam alanı dediğim gibi. İnsanlar bu alanda yaşıyordu. Şu karşı taraf kapının oturduğu kısımda şu görmüş olduğunuz alan. Eski izleyenler zaten bunları biliyordur. Bunları birçok kez anlattım. Biraz hızlı bir şekilde yeni izleyenler için anlatıyorum. Buraya bir kapı gelir. Kapı sağ sol yapması için karşı tarafa oturur ve içeride güvenlik sağlanmış olur. Ve buradan bakın uzun yıllar kullanılmadığından dolayı buraya görmüş olduğunuz gibi bayağı bir toprak dolmuş durumda. Üst kata çıkan bir kısım. Şimdi biz de üst kata çıkış. Sesi duyuyorsunuz. Evet, şöyle ışığımızı tepeye koyalım. Şu anda kameramız yukarıda. Hala bir yerden tutamadığım için çıkamadım. Evet. Sonunda ışıklarımızı yukarı çıkartınca basacağınız yeri göremiyorsunuz. Küçük bir havalandırma penceresi. Ve deminki odadan biraz daha küçük, yine yaşam alanı olarak kullanılan bir başka bir alana çıkıyorsunuz. Deminki savunmanın tamamı bu görmüş olduğunuz bu odada güven içinde kalabilmek içindi. Şu görmüş olduğunuz alanı yapmalarındaki tek sebep burada rahat bir şekilde şu an bizim olduğumuz gibi rahat bir şekilde durabilmek içindi. Ve uzun sürede zaten bu alanlarda rahat bir şekilde durabildiler. Şöyle pencereden dışarı gösterelim. Evet. Bura insanın dediğim gibi havalandırma alanları. Ve insanlar bu alanlarda uzun yıllar yaşamış durumdalar. Işığımızı bir kapatalım. Çok aslında basit bir alan. Girerken çıkarken. Ama ışığınız olmadığı için basacağınız yerleri göremiyorsunuz. Ve orada size zor anlar yaşayabiliyorsunuz.
Yani uzun yıllar emek veriliyor arkadaşlar bu alanlar yapılması için. Büyük bir oda olup bu şekilde bu hale alana kadar ne badirelerden ne emeklerden geçti. Şimdi çıkalım bir ve başka bir alana geçiş yapalım. İnsanların bu alanda yaşamasının en büyük sebebi şu görmüş olduğunuz su ve işlenebilir kayaların olması insanlar burada yaşamaya ister istemez mecbur kılıyordu. Toprak altına yapılacak bir alandansa şu görmüş olduğunuz kayanın içine birçok evi sığdırabiliyorlardı. Birçok aile bir arada aynı kayanın içinde yaşayabiliyorlardı. Ve önlerinden geçen aynı şekilde kayanın içinden çıkan su mevcut. Ve buradaki su onların ihtiyaçlarını rahat bir şekilde yaşamalarını sağlayabiliyorlardı. Yoksa düşünün, eviniz buradan 2 kilometre ileride veya 1 kilometre ileride, siz buraya su almaya geliyorsunuz. Bu vadiden su geçerken alıyorsunuz, taşımasını yapıyorsunuz. Bu zor bir iş, zahmetli bir iş. Mümkün olan yaşam alanlarında olan kayalar mevcut, su da mevcut. İster istemez bu alanda insanlara dediğim gibi mecburen yaşamaya itiyordu. Eski kışları düşündüğümüzde bu vadilerde nasıl bir kış oluyordu onu düşünemiyorum ama şu anki mantığa göre yaz ayları için mükemmel bir yaşam alanı diyebiliriz bu alanlar. Şu görmüş olduğunuz alan bayağı bir uzun yıllar önce yapılmış. Bu görmüş olduğunuz alanlar tamamen uçmuş. Şu görmüş olduğunuz kısımlardaki alanlar tamamen uçtuğu için sadece ana noktalar kalmış. Yani şuradaki odaların sadece bir kısmı kalabilmiş. Bu da işlenebilir kayaların uzun yıllar, yani bu uzun yıl dediğim 1-2 yıl, 10 yıl, 15 yıl veya 100 yıldan bahsetmiyoruz. Yani 2000-3000 yıl sürekli çatlak var görüyorsunuz kayalarda. 2000-3000 yıl dayanamıyor bu taşlar. Ve bunların şu görmüş olduğunuz odaların birçoğu da 1000-1500 yıllarında özellikle, yani bundan 1500 yıl önce yoğun bir şekilde tamamen işlenmeye başlamıştı. Şimdi bu alanlara girelim. Şu görmüş olduğunuz kısımlarda nasıl bir odalaşma var? Nasıl bir yapılaşma var? O insanlar deminki girdiğimiz alandan buradaki sistem nasılmış bir bakalım. Şuranın girişi biraz daha kilise görüntüsünde. Ama içeri girmeden net bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi bir oraya çıkış yapalım. Zaten şuralarda diyorum eskiden geçiş vardı. Birbirlerine geçebiliyorlardı. Yıkıntıdan dolayı şu anda sadece görüntüsü mevcut. Şu noktadan başlarsak şu iki noktaya girebileceğimizi düşünüyorum. Sonrasında diyorum ya, nelerle karşılaşacağız hep birlikte yukarıda bakalım. Eskiden günümüze gelen bir diğer alansa bu görmüş olduğunuz küçük basamaklar. Tabii de deforme olayları olmuş durumda. Karşılaştığımız manzara gerçekten güzel. Tabii ki de şunlar hariç.
Burası kuzey kısımda olduğu için biraz daha depolama alanı olarak kullanılmış. Şu görmüş olduğumuz kısım tahıl ve benzeri şırahane diye bahsettiğimiz alan olabilir. Çünkü gideri de var. Aynı şekilde birikme, bekletilme alanı olabilecek görüntüye sahip. O yüzden burası kuzey kısımda olduğu için soğuk depolama alanı olarak kullanılmış olabilir. Görüntü onu gösteriyor aynı şekilde. Zira burada o şekilde bir görüntüye sahip. Nitekim dediğim gibi birçoğu yıpratılmış, kırılmış, zamana yenik düşmüş, bazen tahrip ister istemez ve insanların pislikleri diyelim artık, çöpleri bu noktalarda gezmesi gerçekten doğru bir şey olarak görmüyorum. Şuradan kilise görüntüsüne geçiş varsa o dediğim yere geçiş şu anda buradan yok. Yan taraftan tehlikeli alandan bir geçiş yapacağız. Evet. Girişi kilise gibi görüntüsündeydi. Ama şu anda normal standart bir odanın görüntüsü. Ve buraya bu kadar toprağın dolması sıradan bir olay değil arkadaşlar. Bakın. Yani odanın neredeyse %50'si toprakla dolu. Hala kazılarda mevcut. İnsanların yaşadıkları yerlerde yani yapacağınız kazılar sadece bu şekilde boş kalmakla sonlanacaktır. O yüzden hiç kendinizi yormayın diyorum bu konuda. Gerçekten çok ciddiyim arkadaşlar. Şu noktaya bakalım. Görüntüler bu şekilde. Toka sistemi arkadaşlar. Evet. Gerçekten eski insanların yaşadığı, yaptığı, bulundukları konumları gerçekten hep ilgi çekici olmuştur. Hep güzel noktaları, o döneme göre mükemmel noktalar seçmişlerdir. Emin olun bir insan, yani eski insanlar bir alanda yaşamışsa bir nedeni vardır. Yani keyfi olarak dağın başında yaşamamışlardır. Orada bir sebebi vardır, bir maden vardır, bir su vardır. O yüzden kendilerini orada yaşama ihtiyaçları duymuşlardır. Bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.